Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır biliyorsunuz ne vlog çekebiliyorum ne bir video paylaşabiliyorum. Çok yoğun bir tempoda çalışıyordum arkadaşlar. Ne yazık ki paylaşım yapamıyordum çünkü hiç vaktim olmuyordu. Şimdi şöyle bir haftalık izne ayrıldım. Dedim bu bir haftayı böyle dolu dolu geçirelim. Videolar çekeyim, vloglar çekeyim, yemek tarifleri paylaşayım. Çünkü sizleri çok özledim. Bu arada 2,5 ay önce video paylaşmışım. 2,5 ay içinde 4000'e yakında bir abone gelmiş. Hepiniz hoş geldiniz sevgili takipçilerim. 26.000'i geçtik. Yaklaşık 2 yıldır YouTube'dayım. 2 yıl içerisinde 26.000 abone de benim için çok çok iyi. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım uzun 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 böyle videolar çekerek aile gibi devam ederiz inşallah. Biz şimdi çıktık. Kahvaltımızı yaptık. Şu anda saat 1. Oğlumun bir rutin kontrolleri vardı. Kan tahlili vermiştik geçen hafta. Onun sonuçları çıktı. Sonuçlarımızı göstereceğiz doktora. Hacettepe'ye gidiyoruz arkadaşlar. Oradan da Anıtkabir'e geçeceğiz. Oğluma sözüm vardı. Tam bir yıldır Anıtkabir'e götürmemizi istiyor. Biz çok yoğun çalıştığımız için ne yazık ki hiçbir şekilde götüremedik oğlumuzu. Anıtkabir uzun zamandır istiyor. Şimdi önce bir kontrollerimize bakalım. Sonuçlarımız bakılsın. Oradan bir aksilik çıkmazsa inşallah Anıtkabir'e gitmeyi düşünüyoruz. Çok sıcak aslında, hiç de gözüm kesmiyor ama yani sözümüz vardı. Bu haftayı böyle bol bol oğlumla gezerek değerlendirmeyi düşünüyorum inşallah. Dışarısı 30 derece. Bayağı bir sıcak. Bu arada sizler nasılsınız sevgili takipçilerim? Nasıl geçiyor yaz gününüz? Tatile gidebiliyor musunuz? Ben gitmeyi çok istiyorum ama nasip bakalım. Fiyatlar çok uçtu ama inşallah gidebilirsek bu sene bir şöyle tatile kaçmayı istiyoruz ama daha kesin bir şey yok. Planlarım da var sadece. Bakalım şimdi bir gidelim hastaneye, bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Oradan da daha pazara uğrayacağız arkadaşlar. Bugün pazartesi, bizim orada pazar kuruluyor biliyorsunuz zaten, eski takipçilerim bilir. Pazara gidelim, alışverişimizi yapalım, meyvemizi, sebzemizi. Oradan da eve geçelim. Bu arada bir de şöyle pazar fiyatlarına bakalım, fiyatlar ne durumda. Biz şimdi daha yeni çıktık. Yine tekrardan görüşmek üzere.
Evet sevgili takipçilerim, biz hastaneden çıktık. Sonuçlarımızı gösterdik. Sonuçlarımız temizmiş. Şimdi gidiyoruz Anıtkabir'e. Uf, Hacettepe'deyiz bu arada. Şöyle göstereyim. Manzarası çok güzel ama o kadar çok fazla pis ki buralar. Yani araba park edecek yer bulamadık tam bir saat boyunca. Şimdi binelim arabaya, Hacettepe'ye doğru, pardon, Anıtkabir'e doğru yol alalım. Bu arada dışarı çıktığımız zaman çocuklarda hani bir acıkma duygusu oluyor ya arkadaşlar. Onu bilerek şey de getirdim buraya. Meyve tabağı da yaptım. Oğlum bir gösterir misin? Saklama kabını verir misin canım? Ver. Ne oldu? Kötü mü kokuyor?
Ya. Çok, çok çıkanda ya.
Öyle mi? <laughs> Şöyle kiraz ve kayısı tabağı yapmıştım. Saklama kabı içinde güzelce yıkadım arkadaşlar. Tabii kayısı biz gelene kadar bitti. Kerim abi yedi sağ olsun. Kirazımız kaldı. Diğer türlü dışarı adımımızı atmamızla acıktım demesi bir oluyor. Yani doyurmak çünkü mümkün olmuyor biliyorsunuz. Ben de bu sıcaklıkta dışarıda yemek yedirmek istemiyorum. Hani bozulur falan, bozuk ürünler olur diye. O yüzden böyle tedarik ediyoruz. Şimdi bir de pazardan gidelim, tekrardan meyve alalım. O bana bir hafta gider aldığım meyveden. Hadi gidelim şimdi. Çok kalabalık bu arada. Yani biz tam bir saat boyunca araba park edecek yer aradık. Hiçbir şekilde bulamıyorsunuz. Saat bu arada 2'yi çeyrek geçiyor. Arkadaşlar Anıtkabir'e giriş yaptık. Girişte bayağı bir önlemler alınıyor. Bilginiz olsun eğer gelecek olursanız buraya. Biz aracımızla girdik. Araçlar tek tek kontrol ediliyor. Tekrardan üst araması falan yapılıyor. Şimdi girdik ama çok sıcak. Acaba yanlış gün mü tercih ettik diye düşünüp duruyorum. Daha önce hiç gelmediyseniz mutlaka gelin arkadaşlar. Görmeniz gereken yerlerden birisi Anıtkabir. Biz defalarca geldik. Sadece son bir senedir gelemiyoruz. Gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gelin çocuklarımıza böyle yerleri gösterelim, anlatalım. Önemli yerlerden birisi çünkü. Bak oğlum, görüyor musun? Nöbet değişimi yaptılar. Evet. Şöyle bakın, nöbet değişimi yapmışlar zannedersem. Yarım saate bir miydi, bir saat başı mıydı ya nöbet?
Bir saat.
Bir saat ama bir saat burada <laughs> olursak eğer diğer nöbet değişiminde görürüz. Neresi otopark? İleri sağ taraf herhalde. Aracımızı park edelim. Ondan sonra gezmeye başlayalım. Evet, giriş yaptık. Aslanlı yolun o hizasındayız. Şöyle gösterelim. Mezuniyet töreni var.
Ay şurada çizim gibi değil mi?
Evet, aynen. Ay çok sıcak. Bayılıyorum buraya ya.
Mezuniyet töreni yapıyorlar baksana.
Ha? Sen bana sor.
Çok sıcak olması dışında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar ama çok sıcak. İnsanın kafasına keşke şeyini de alsaydık, Kerim abi şapkasını alsaydım, çok pişmanım. Hadi şu resim çekinelim biz de. Hadi gel. Anıtkabir'in girişindeyiz şu anda.
Bunlar ne?
Evet sevgili takipçilerim, eve geldik, pazara uğradık, alışverişi yaptık. Artık kafama güneş geçti zannedersem. Normalde pazarda videolarını çekecektim meyve sebzenin. Hem şöyle beraber fiyatlara bakalım diyecektim ama o kadar çok kötü olmaya başladık ki artık Kerim abi de çok fazla mızmızlandı. Dışarısı 30 derece güneş olduğu gibi tepemizdeydi. O yüzden hiç çekmedim. Şimdi eve geldim. Aldıklarımı size şöyle kısaca göstereyim. Pazar inanılmaz pahalı. Yani geçen sene ya da 2 sene öncesine kıyasladığınız zaman gerçekten pahalı. %100 pahalı. Yani şu an biz Temmuz'a gireceğiz. Normalde fiyatların neredeyse yarı yarıya olması gerekirdi. Ben şimdi size aldıklarımın fiyatıyla beraber göstereyim. Canlar şöyle göstereyim. Kiraz aldım. Kilosu 17 liraydı zannedersem. 20 liralık böyle kiraz aldım. Bunun da kilosu 18 liraydı. 20 liralık şöyle kayısı aldım. Salatalığın kilosu 7 liraydı arkadaşlar. Şöyle bir kilo kadar da salatalık aldım. Çok taze. Domatesin kilosu da 7 liraydı. Şöyle göstereyim salkım. Bir 10 liralık kadar da domatesten aldım. Nektar aldım. Aslında şeftali de vardı ama ben hep aynı pazarcıdan alışveriş yaptığım için şeftali iyi değil dedi. Nektar al onun yerine dedi. Kilosu 10 liraydı. Şöyle 10 liralık bir kiloda nektarı aldım. Kuru soğanın kilosu 5 liraydı. Bir kilo kadar kuru soğan aldım.
Patatesin kilosu da 6,5 muydu 7 miydi öyle bir şeydi zannedersem. Bir 15 liralık kadar da patates aldım. Patlıcanın kilosu 10 liraydı. Şöyle göstereyim. 1 kilo patlıcan aldım. Kabağın kilosu da 10 liraydı arkadaşlar. Hem bu kabak 10 liraydı hem de bu 10 liraydı. İkisinden yarım yarım olmak üzere aldım. Birini kahvaltıda kızartırım, birini de yemeğini pişiririm diye düşünüyorum. Şöyle biber aldım. Normalde kilosu 18 liraydı. 10 liralık kadar da böyle taze biber aldım kahvaltılarda yeriz diye. Şöyle taze fasulye aldım. Bu sene ilk kez aldım arkadaşlar. Bu sene ilk defa pişireceğim böyle tazesini. Kilosu 18 liraydı herhalde ya. Öyle bir şeydi. Bir 10 liralık kadar da böyle taze fasulye aldım. Çok hoşuma gitti. Çok taze. Bunu bir yemeğini yaparım ya da türlü halinde yaparım. Muzun kilosu da 17 liraydı. 20 liralık kadar da muz aldım. Yani toplasanız herhalde bir 200'e yakın bir para gitti. Yapacak bir şey yok. Normalde bunu geçen sene en fazla yani gideni 100 liraya falan alırdık ama şimdi bunların hepsini yaklaşık 200 liraya aldım. Hesabını yapmadım ama rahat bir 200 lira param gitti. Evet arkadaşlar, meyveleri de şöyle leğenin içine dolduracağım. Bunları dolaba koyuyorum çünkü çok sıcak, bozuluyor bu sefer de. Hepsini bir leğende topluyorum. Bugün yemek yapmadım. Bugün eşimle konuştuk nasıl ne yapalım ne pişirelim diye. <clears throat> Karpuz var evde böyle buz gibi. Yanına ezine peynir, olgunlaştırılmış yağlı peynir. Ekmek aldık, zeytin. Bu tarzda bir böyle hafif bir öğün olarak geçirelim dedik. Eğer Kerim doymazsa sonradan yine bir şeyler pişiririm. Sıcak olunca insan böyle bir şeyler yemek falan yapmak istemiyor. Yağlı bir yemek, sıcak çorba falan tarzı istemiyor. Dedik ne yapalım? Karpuz var böyle buz gibi. Yanına ezine klasik peynirlerden, yağlı peynirlerimden var. Sabah da kahvaltıda çektiğim Tahsidaroğlu'nun peyniri var. Bayılıyorum ona. Onu yaparız. Bir de şimdi eşim ekmek aldı. Ekmek de hafiften böyle sıcak, daha yeni çıkmış. Yani yeni soğuyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bugün de böyle olsun. Biz seviyoruz böyle öğünleri. Bu arada kiraz bayağı çokmuş, leğene sığmadı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu ben böyle dolaba atıyorum. Ara öğünlerde işte saat 1-2 gibi ara öğün yapıyoruz Kerim abiyle birlikte. Yıkarım güzelce. Ondan sonra Kerim abi de yer. Çünkü canı şimdi okullarda kapandığı için canı sürekli abur cubur şekerli tarzda bir şeyler istiyor. Ben de vermemek için böyle tatlı meyvelerden yediriyorum ki şeker isteğini alsın. Tadına da hiç bakmadım bu arada. Çok güzel görünüyor ama. Tadına da bakayım nasıl. Şimdi karpuz var. Kavun doğrayalım. Eşim de birazdan işe gidecek. O gitmeden hemen böyle sofrayı hazırlayalım. Karnımızı bir güzel doyuralım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz de bugün akşam menüsü böyle yaz menüsü yaptım. Peynirlerimiz, domates, salatalık, karpuz, kavun ve tazecik ekmeğimiz. Bugün bizde menü bu şekilde. Hadi afiyet olsun.
Evet sevgili takipçilerim, akşam saat 9 oldu. Biz yemekten sonra bir oğlumla beraber parka indik. Şöyle bir 2 saat yakın parkta oyun oynadı. Şimdi daha yeni geldik eve. Hemen banyosunu yaptırdım, pijamalarını giydirdim. Bir 10-15 dakika daha oyaladıktan sonra yatağa sokmayı düşünüyorum. Artık uykumuzu erkene çektik çünkü. Öğle uykusunu uyumadığı için çok çabuk yoruluyor. O yüzden biraz sonra yatıracağım onu. Ben de artık bir Netflix, kahve falan bir şeyler düşünüyorum bakalım. Eşim yok çünkü. Bir şeyler yaparım artık. Bundan sonra böyle her gün vlog çekmeye çalışacağım. İnşallah gayret edeceğim. Çok yoğun tempoda çalışıyorum çünkü. Elimden geldiğince bol bol vlogları, videoları çekmeye çalışacağım inşallah. Çok yoğun bir tempoda çalıştığım için hiç vaktim olmuyordu arkadaşlar. Akşam eve geldiğimiz zaman zaten yorgun oluyoruz. Çekecek hiçbir şey olmuyor. İş ortamında hiçbir şey çekilmiyor zaten. Az çok bilirsiniz. O yüzden artık böyle elimden geldiğince market alışverişleri, videolarım, işte yemek tariflerime tekrar dönmek istiyorum. Çok fazla izlenen videolarımız var biliyorsunuz. Elimden geleni yapacağım bakalım inşallah. Şimdi bugün ben vlogumu burada sonlandırıyorum sevgili takipçilerim. Yoğun bir gündü benim için. 10.000'i tamamlamışım yine adım olarak. Şimdi oğlumu uyutmaya götüreceğim inşallah. Bu arada yorum kısmına yazabilir misiniz acaba? Vloglarımı hangi saat aralığında paylaşmamı istersiniz? Sabah saatleri, öğle saatleri, ikindin ya da akşam olarak. Ona göre artık ben de karar vereyim hangi saatlerde paylaşacağımı. Siz hangi saatlerde daha çok müsait oluyorsanız ona göre paylaşım yaparız inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.